Şimdi biraz önce birlikte işbirliği içerisinde fuarlara da gitmek, orada temsiliyet gücümüzü arttırmaktan bahsettiniz. İçeride Türkiye'de bu konuya ilişkin bir çalışmanız da olacağını tahmin ediyorum, değil mi?
Evet.
Benim bildiğim notlarımda da 17-19 Nisan olarak var.
Kesinlikle.
Neydi? TÖDEB Agora Fintech Fuarı.
Fintech.
Çok kısaca rica edeceğim ama uluslararası bir fuar. Ne hedefleniyor bu fuarda?
Şöyle, biz TÖDEB olarak üye kuruluşlarımızla beraber 2024 yılı içerisinde 4 ayrı ülkede fintech fuarlarına katıldık.
Peki.
Orada şunu gördük. Gerçekten fuardan aylar öncesinde o bölgenin otelinde rezervasyon yok. Oraya gittiğimizde yemek yiyecek restoranlarda boş koltuk yok. Uçaklar dolu ve devasa rakamlar.
Evet.
Dolayısıyla biz hep misafir olduk ve neden ev sahibi olmayalım dedik. Bu ev sahipliğiyle beraber buyurduğunuz gibi 17-19 Nisan'da İstanbul Fuar Merkezi'nde TÖDEB Agora Fintech Fuarı ile alakalı çalışmalarımıza başladık. 10.000 metrekare bir alan. Burada hem yerli hem globaldeki oyuncularla beraber fintech buluşmaları gerçekleştiriyor olacağız. Amacımız uluslararası arenada olabilmek için uluslararası oyuncuları ülkemize misafir etmekti ve sadece fintech alanında değil, belki ilerleyen süreçte markalaştığımızda turizme, ekonomiye de katkısı olması açısından çok önemsediğimiz bir projemiz.